Geceleri yakıp, kapıları açıp, sabahı görmeden kovacağım seni. Allah affeder belki bunları, ben şahsen cehenneme atacağım seni diyor ünlü filozof Serdar Ortaç. Değerli izleyenler, İpsiz Sapsız Muhabbetlerin 1. sezon 5. bölümüyle yine sizlerin karşısında olmanın dayanamaz ve asla hafife alınamaz haklı gururunu yaşıyoruz. Bugün yanımda yine yüzünden <laughs> gördüğünüz gibi gülücükler eksik olmayan adeta insanlığın yüz akı bir bilim insanı, bir sanatçı, bir filozof ve 1, 2, 3, 4 Aytek ACAR hocam hoş geldiniz.
Ay.
<laughs> Hocam zor bir soruyla başlayayım ben.
İlk önce şu dörtlüğe bir amin diyeyim de.
Nasılsınız diye soracağım. <laughs> Şu da <laughs> hakikaten dua gibi bir dörtlük adam yazmış diyebiliyor insan sadece.
Ay ay. Amin.
Gerçekten.
Neyse. İyiyim Kurtim, sen nasılsın?
Hocam iyi olmaya çalışıyoruz. Tabii gündem yine şaşırtıcı.
Aa, gündem çılgın ya.
Yine enteresan şeyler oluyor ülkemizde. <laughs> Sizin yine aklınıza bir şeyler geldi diye tahmin ediyorum.
Evet. Çok böyle tehlikeli şeyler geliyor aklıma.
Şimdi hocam bugün enteresan bir haberle, ben aslında eski bir habermiş de ben yeni keşfettim.
Evet abi.
<laughs> Bir ilahiyatçı zannediyorum.
Tamam.
Süleyman Karakulluk.
Bilirim ben de bilirim.
Evet, yazarmış, özür dilerim, Milat Gazetesi yazarıymış.
Bana da sor. Tamam, bana da sor ha, bilirim ben.
Messi ismi Kur'an'da geçiyor diye bir iddiası. <laughs> Lionel Messi. Burada da gülümseyen bir fotoğrafını koymuşlar. Hani bize, <laughs> hocam çok enteresan şöyle.
Direkt Messi diye mi geçiyormuş be? Ay Allah'ım yarabbim.
Yani biz de okuduk bu kitabı.
Ya abi niye böyle?
<laughs> Ya, görmedik öyle şeyler.
<laughs> Şurada seti var lan.
<laughs> Gerçekten.
Öyle tek basın falan değil ama 10 tane.
Var hakikaten ayrıntılı.
Dostum Messi diye geçmiyordur ya.
Hocam geçiyorsa bile <laughs> eğer bunu Elmalılı Hamdi Yazır 100 yıl önce fark etmediyse, bu iş 2024'te Süleyman Karakullukçu'ya kaldıysa ben üzülürüm gerçekten.
Ha? Messi Tol falandır o ya. <laughs> Ay Allah ya.
Şöyle demiş hocam iddiasında. Geçen gün yeni başladığım Hatmi Şerif'i okurken Bakara suresinin 275. ayetine gelince şaştım kaldım demiş. Zira ayette Messi <laughs> kelimesi geçiyor. Büyüğüm ve çok saygı duyduğum, yıllardır tanıdığım İstanbul Bağcılar Müftüsü Hasan Hüsnü Sula Bey'i aradım. Bu kelimenin tam olarak ne anlama geldiğini ve kökünü sordum diyen Karakulluk şunları yazdı. Kelimenin kökü messe, dokunmak demekmiş. Efendim ayette geçiyormuş. La yemesse. <laughs> Hocam şimdi gülmezsek mi? Çok affedersiniz. La yemessühü illel mutahherun. Kimse ona dokunamaz ancak temiz olanlar başka gibi bir anlama geliyormuş hocam.
Ay tövbe yarabbim ya. Niye böyleyiz biz ya?
Messe dokunmak manasına geldiği gibi çarpma veya çarparak dokunma anlamlarına da gelebiliyor. <laughs> Hocam en sonunda da herhalde olası itirazları önlemek için canım benimkisi bir fikir jimnastiği, sadece pazar günü size biraz tebessüm yaptırabilmeyi amaçladım demiş. Tebessüm ettiniz mi hocam? Ben sizi bugün çok ciddi gördüm. <laughs> Vallahi ne yalan söyleyeyim, ben de pek tebessüm.
Abi biz ne zaman çıkacağız bu kafadan ya?
<laughs> Çıkmak istiyorum bu kafadan diyor. Hocam siz şimdi kafadan çıkmak falan deyince hemen onunla bağlantılı bir şey aklıma geldi. Onu paylaşayım. Ben hocam nedir o? Bir dizi izledim. 2 gün kadar önce. Altered Carbon. Belki duyduysanız bilmiyorum, biraz bilim kurgu.
Duydum da izlemedim.
<laughs> Hani kelimenin tam anlamıyla bu kafadan çıkıp başka kafalara girmeniz mümkün oluyor. Daha doğrusu başka bedenlere girmek mümkün oluyor.
Oo.
Hocam enteresan, uzak bir gelecekte geçiyor film. Şu anda da biliyorsunuz dondurulmuş vaziyette yeniden uyandırılmayı bekleyen bir sürü insan var.
Ay evet evet.
Efendim işte o <laughs> bezelye gibi hakikaten o teknolojinin mümkün olduğu bir geleceği bize anlatıyor dizi.
Bezelye gibi duruyorlar.
Böyle affedersiniz tişört değiştirir gibi beden değiştirebiliyorsunuz. İşte ücreti mukabilinde alabileceğiniz bedenlerin kalitesi, şekli, şemali değişiyor. Hatta mesela dizide bazı ultra zenginler var. Gardırobunu açıyor. <laughs> Bir sürü bedenler falan.
Kıvanç falan.
<laughs>
Hayırlı işler. Ne?
Akrabanın düğünü var.
Yenge! Yenge! <laughs> Öyle bir şey mi lan bu?
Kıvancı giydim ondan böyle oldu.
Ha aynen oradan geldi aklıma lan, severim de adamı da neyse Behlül diyelim bari.
Suçu hafifletecek tarzda. Ay Allah, Behlül'ler evet.
<laughs> Ayıp olacak şimdi adam aynen.
Karakter üzerinden çünkü bir şey. <laughs> Kıvanç Tatlıtuğ'a mı ayıp olacak? <laughs> Hocam gerçekten muazzam bir network'ünüz var gerçekten. Beni benden alan.
Ararız oğlum nedir yani.
Yani
Biliyorsun 6 tane arama yaptığında istediğin kişiye ulaşabiliyorsun diye bir teori var ya.
doğru öyle bir şey var.
Evet. Gerçi ben 6 tane arasam kimi ararım bilmiyorum.
5 nokta küsür. <laughs> Hocam aynı anda 6 kişiyi ararsanız şansınız artmıyor.
<laughs> Kıvanç'a ulaşana kadar neyse.
Yani onu tanıyan birileri.
Allah affetsin adamın hakkına da girdik ya. Yenge menge. <laughs>
Yok canım, şaka yapıyoruz yani. <laughs> Kurban olduğum da anlar yani şakayı da. Kıvanç da bir zahmet anlasın. Sevgili Kıvanç, <laughs> buradan eğer izliyorsa tamamen karaktere yönelik eleştirilerdi bunlar. Yani hocam hakikaten insanı akla almıyor. Zaten dizide de bu konu vardı. Mesela orada da gelenekselci kafada olan bazı insanlar vardı. Tabii ki bunun işte muhalifleri. Bunlar yapılmasın, işte bir tane bedenimiz var onunla ölelim falan. Böyle beni kimse bedenimden çıkartmasın, başka bedene koymasın falan isteyenler ölmeden önce yaşarken bunu engelleten bir sistem var hocam. NeoC diye bir kodlama yaptırıyorlar. Onlar ölünce hakikaten toprak oluyor, gidiyor falan. Ama enteresan. Yani adeta Devlet Bahçeli'nin dediği gibi at izi it izine karışıyor. <laughs> Gerçekten hocam. Yani bir bedelle bir suç işliyorsunuz.
Sene 2024 2 artı 4. <laughs>
<laughs> 300 yapar, altının karbon kutlu olsun falan diye. <laughs> Hocam öyle enteresan bir şey. Yani bir bedenle bir suç işliyorsunuz. Bütün mobeseler falan onu çekiyor. Sonra kendi orijinal bedeninizi giyiyorsunuz. Tabii bir noktadan sonra artık orijinal beden diye de bir şey yani kalmıyor da tanımlaması çok zor.
Ha, İlginçmiş dizi ya. Vallahi ilginçmiş.
Hakikaten değişik bir şey. Yani insanın
Ürktüm şu an yalnız ben.
hani burada da hocamız demiş ya Messi Kuran'da <laughs> geçiyor diye. Benimkisi bir fikir jimnastiği diye. Herhalde onun yazarı da böyle bir fikir jimnastiği yapmış ama ortaya güzel bir netice çıkmış. Böyle beyin kıvrımlarını kıpırdatan şeyleri ben seviyorum.
Yapay zeka destekli de bir şeydir şimdi bu.
<laughs> Tabi hocam yapay zeka olmazsa olmaz.
Girdi içimize kadar zaten bu.
Doğal zekanın yapacağı şey değil bu. Yine hocam yapay zeka ile ilgili bir haberimiz var. Hatta ben aslında
Neymiş o? Ay maşallah yandı çocuğun içi.
çok <laughs> çok konuşunca bir anda susadım.
<laughs>
Hocam Dublin'de yapay zeka sahte Cadılar Bayramı geçit töreni duyurusunda bulundu. Binlerce kişi var olmayan etkinlik için Dublin şehir merkezinde toplandı. Ne diyeceksiniz buna?
Aa, ne diyeyim ya? Bunu hani tehlikeli abi bence bu.
Hocam tehlikeli de şimdi ben şey diyeceğim. Demiş ya burada var olmayan etkinlik için ya toplanmışken yapın işte olsun bitsin ya.
Ya <laughs> orası tamam da abi başka kapılara da çıkar o zaman yarın öbür gün bu abi.
<laughs> O kadar gelmişsiniz kardeşim yani. Ne gibi hocam mesela?
Ya abi ülkesine göre değişir. E bizde de ikinci kurban bayramı ilan edilse ne yapacağız? Şimdi bir kere daha mı alacağız abi koç?
Hocam mesela bir hicri takvime bir miladi takvime göre olabilir.
He, öyle bir şey olsa mesela. He, aynen.
Neden olmasın?
Onun da arasında 40 gün var dese yedirse bize zaten hazırız böyle şeyleri yemeye.
<laughs> Yedirse derken <laughs> kurban eti yedirse diyorsun.
Aynen.
<laughs> Yani de son zamanlarda neler neler yediriyorlar.
Hay Allah.
Siz de haklısınız.
Ben bu yapay zekadan ürküyorum abi bilmiyorum ya. Şu da bana ilginç geldi yani.
Hocam ben bugün Fatih Altaylı'dan duydum. Çok hoşuma gitti. Zekasızlıktan daha çok ürküyorum diyor. <laughs> Hakikaten benim de hoşuma gitti ya.
Ha, orası ayrı canım, orası ayrı.
Sanki o daha çok sıkıntılar açıyor başımıza gibime geliyor.
Evet. Evet, evet. Neydi? Güzel bir atasözü vardı ya.
Yılandan korkmam, yalandan korktuğum kadar.
Yok be, bir insan insan değilse insan insan değil mi?
<laughs> Evet, evet. <laughs> Hocam sosyal medya atasözü. Eğer bir insan insan değilse <laughs> o insan insan değildir diyorsunuz. Bir <laughs> Vanlı kardeşimizin çektiği bir videoydu. Evet.
<laughs> Tamam tamam o işte.
Muazzam. Muazzam gerçekten. Tespit gibi tespit.
Abi akılsız olsun insan olsun yerim şeyini ya. Yapay zekasını.
İnsandan vazgeçmem diyorsunuz yani.
Ya öyle tabii. Yapay zeka. Bak gördün mü?
Yapay zeka.
Dökmüşler adamları sokağa. Zaten adamlar sokakta yaşıyor.
<laughs> Öyle sokakta yaşayan için yani iki lokasyon değiştirmiş.
Ya Dublin mi? Dublin diye mi? Dublin mi diyeceğiz? Ne diyeceksek işte. Adamlar zaten hep sokakta. Değil mi?
Bilemiyorum hocam. Gerçekten enteresan.
Ama senin dediğin de doğru. Madem toplandınız kutlayın abi.
Toplandınız kutlayın. Yani mesela yapay zekaya ters köşe. Neden olmasın? <laughs> O bizi kandırdı zaman biz onu kandırdık hesabı. Yapay zekanın sevincini şöyle bir kursakta bırakma şekli.
Yok abi ilginç, tehlikeli vallahi ya.
Hocam iyi ki böyle sokaklara çağırmış. Mesela araziye falan çağırsaydı daha büyük sıkıntı olabilirdi diye <laughs> tahmin ediyorum. Şimdi arazi demişken bugün biliyorsunuz Bursa Milletvekili AKP'nin Sayın Mustafa Varank bir arazi testi, arazi aracı testi sırasında diyelim, düzeltiyorum. Bir kaza atlatmış. Kendisine de buradan çok geçmiş olsun diyelim. Neyse ki yaralanmamış ama tabii enteresan görüntüler. Kendisinin bulunduğu yerden cam patlıyor üzerine doğru. Şöyle bir görüntüsünü de izleyelim. <laughs> Teliften dolayı tabii veremiyoruz ama sevgili izleyenler.
Bursa'da üretilen bir arazi aracıyla test sürüşündeydi.
Hocam gördüğünüz gibi.
Araç yoldan
Abi kafaya bir şey düşüyor.
Sert bir darbe, evet.
çıktıktan sonra lastiklerinin kayması sonucu şiddetli bir şekilde ağaca çarptı.
Maalesef.
Varank büyük tehlike atlattığı kazadan yara almadan kurtuldu.
Yara almadan kurtuldu diyor. Evet. Şimdi hocam yani milletvekilinin yeri meclistir.
Ne işin var senin arazi aracı?
Arazi olursanız çok affedersiniz, bunlar olabiliyor. Kendisine diğer meslektaşları gibi bol bol mecliste oturmasını çok <laughs> aynen çok makul miktarlardan kebabını yiyip oralardan çok uzaklaşmamasını ben şahsen öneriyorum.
Yesene abi sen 2 liraya kavurmanı ya. Ay Allah be.
Böyle şeyleri tekrar yaşamaması için. Hocam bunun dışında <clears throat> Ipsos Araştırma Şirketi'nin, şurada notlarıma bakıyorum, yaptığı yine güncel bir araştırma var. Bu bizi biraz tabii üzdü. Çünkü şöyle bir neticeye varmışlar hocam.
Niye lan?
Ruhsal hastalıklar araştırması yapmışlar dünya çapında ve orada maalesef birinciliği kaptırmışız.
Yapma.
Türkiye <laughs> olarak ikinciyiz hocam.
Yapma Kurtim. Yapma. Abi yapma ya.
<laughs> Maalesef hocam ruhsal hastalıklarda ikinci.
Aa şu an yıkıldım ya. E abi biz nasıl bırakırız bunu ya?
Şimdi hocam şöyle de bir istatistik, onu da söyleyeyim. Türkiye'de yaşayan insanların %38'i psikolojik sorunluymuş. Yani 3 kişiden birinden daha bile fazlası.
Abi kesin yanlış ya.
Sizce kaçtır hocam? Bir değer de sizden alayım.
Abi rahat %80-88 var ya.
<laughs> Rahat 80'i var diyor.
Sen ne yapıyorsun abi? Ulan şurada iki kişiyiz, ikimiz de sıkıntılıyız lan manyak.
<laughs> Hocam ya.
Çalıştığım yerde 10 kişi 20 kişi var artık, hani kim nerede çalışıyorsa baksın etrafına adam gibi yani.
Sıkıntısı olmayan insan yok diyorsunuz.
E yani abi sen ne yapıyorsun ya?
Yani neye göre tabii yapılmış bilmiyorum ama.
Şey ne? O ilk 5 falan ne? Onu merak ettim bir de.
Hocam birinci Amerika Birleşik Devletleri.
Hadi o normal. Çok fazla kozmopolit.
Yani şaşırtmadı.
Aynen.
Kozmopolitikten mi bilmiyorum ama şimdi ben zaten üzüldüm dememin sebebi biraz da oydu. Çünkü herhangi bir şeyde Amerika birinci ise demek ki orada birinci olmak iyidir yani. <laughs> Kötü bir şey olsa adam bırakır mı, çok affedersiniz yani. Burada biz ülke olarak birinci olmalıydık. Onlar da hocam 2 puanla bizi geçmişler.
Ha yakalarız diyorsun yani.
%40 ABD. <laughs> Ya sandıkları terk etmeyin bak.
He?
<laughs> Bizi izleyen rahatsızların hepsine söylüyorum.
<laughs>
Sandıkları terk etmeyin. 2 puan geçilir yani.
İmza olsun.
<laughs> İnsanlı tutarak almadan bırakmayın.
Oy oy.
Allah'ım yarabbim ya. Bunları bize yaşatıyorlar, bir de diyorlar ki biz daha öndeyiz. Ya nasıl siz öndesiniz be abi?
Yani gerçekten hocam. Zaten şöyle çok güzel bir yorum görmüştüm.
Allah.
Bir hanımefendinin tweet'i vardı. 38 problemli demiş ya. Kalan 62 de diyor bende bir şey yok diyenler. <laughs> Hakikaten onlara da aslında bir görseler, bir uzman psikolog, psikiyatr görseler kesin onlara da en az bir teşhis konulur.
Bende bir şey yok aga. Bende bir şey yok. Uyuyamıyorum sadece o falan.
<laughs> Aynen. Benlik bir durum yok. Hocam 3.
Allah.
İngiltere olmuş %37 ile.
Nasıl lan? Abi İngiltere'yi kabul edemem ya.
Neden hocam?
Abi senin ne derdin var? Ada ülkesisin zaten, her şeyden böyle bir uzak, aman bana kimse gelmesin falan.
İşte hocam size daha önce hiç sordular mı? Mesela ıssız adaya düşsen yanına alacağın 3 kişi kimler olurdu?
Abi onlar zaten koca Hindistan'ı almış zamanda yanına. Daha ne alsın lan?
<laughs> Ama kala kala ıssız ada kalmış işte.
Allah'ım yarabbim ya.
İlahi adalet hocam. Öyle.
Avustralya'sından tut şeyine kadar sömürge şeyi ülkesi.
Bir zamanlar biliyorsunuz üstünde güneş batmayan imparatorluk deniyordu İngiltere için.
Evet. Bir de psikolojisi bozulmuş beylerin. Vay arkadaş.
İşte ne ekersen elinle o gelir senin.
Çok yağmur yağıyor bizim burada.
<laughs> Olabilir. Yağmur da hakikaten bozabilir psikoloji. Şimdi hocam oradan peki Karadeniz bölgesi için de aynı <laughs> sebep sonuç zincirini işletebilir miyiz diye ben size sorayım.
Karanlık.
Mesela orada da yağmurlar çok.
Yağmur olayından dolayı o.
Hem yağmur hem de mesela arazinin engebeli olması.
E o normal olabilir tabii.
<laughs>
Niye olmasın da yani ben şimdi İngiltere'yi şeyden kabul edemedim abi yani.
Hocam Karadeniz'de biliyorsunuz yarımada neticede.
Anca.
Yani <laughs> tam adada 40 oluyorsa 40 bölü 2'den en az Karadeniz'in de bir 20'si var diye ben öyle kabaca bir hesap yaptım. Hakikaten sıkıntılı. Bütün Türkiye gibi. İrlanda 4 olmuş, Meksika 5 olmuş, Filipinler falan filan diye gidiyor. Çin bu arada 9 olmuş. Çin'deki insanların %31'i psikolojik sıkıntılıymış. <laughs> Hocam zaten 2 milyar adam burada yaşıyorsa yani %30'u böyle bir 7-8 Türkiye falan yapıyor yani.
Bence gayet iyi rakam yani. Yani.
Buradan Çin başkanına seslenmek istiyorum her kimse.
Abi o
Kardeşim şu toplumu <laughs> hasta etmeyin. Bak bir puan bile fazla artması gerçekten dünya için çok büyük bir değişken.
şartlarda delirmemek elde mi ya? Hindistan yok mu Hindistan?
Hindistan ilk 10'a girememiş hocam. Hindistan'ın durumu sıkıntı gerçek.
Yapma ya.
<laughs> Yani şu listeye girememek benim için bence daha büyük sıkıntı.
Hayda. Aa. <laughs> Aynen. Hindistan olmalıydı abi orada.
Hocam psikolog Hatice Esma Nur Didin ruhsal bozuklukların artışına dikkate değer etkenleri şöyle özetlemiş.
Heh.
Türkiye'de ruhsal bozuklukların artış göstermesinin birçok etkeni var. <laughs> Gayet bilimsel bir cümle. Hani biz de sanıyorduk ki bir etken mi acaba mesela onu bulursak.
Seçim.
<laughs> <laughs> Seçmeyeyim. Bunlardan dikkat çekenlerden birisi teknolojik yalnızlaşmadır demiş. Dijital dünyanın yaygınlaşmasıyla insanların birbiriyle etkileşiminin azalması, sosyal çevrelerini oluşturamaması ve bu nedenle destek görmemeleri kişiyi yalnızlığa sürüklediği gibi ruhsal hastalıkların tetikleyicisi de olabiliyor.
Kapatın şu YouTube'u be.
Ya hayır, ben bir şey diyeceğim hocam.
<laughs>
Birçok etkeni var dedi. O da bir tane saydı.
Aynen.
<laughs> Yani sosyal medyayı saydı yani.
Sosyal medyayı.
Hakikaten enteresan. Ha, devamı varmış, pardon.
Heh.
Didin ayrıca stres ve tükenmişlik sendromunun da önemli nedenler arasında yer aldığını...
Oğlum niye adam gibi okumuyorsun? Laf sokuyorsun şimdi.
<laughs> Pardon hocam.
Bu kadın çıkıp gelse buraya.
<laughs> Çıkıp gelse buyursa konuşsun.
Ulan be şerefsizler adam gibi okumuyorsunuz dese ne diyeceğiz abi?
<laughs> Halkımız okumuyor diye problemi genelleştireceğiz hocam.
Bak kitap koymayınca olmadı işte.
İşte evet, bir bölümde koymadık.
Aa, vallahi şu an yok abi ya.
Kitapsız kaldık, böyle oldu. Bireyin sürekli bir koşuşturma içerisinde bulunması, hayat şartlarının yoğun bir tempoya sürüklenmesi, ekonomik etkenler ve rekabetin artması, bireyin kendisini potansiyelinin üzerinde zorlaması gibi durumlar da ruhsal bozuklukların artmasına yol açıyor demiş.
Kimmiş lan biz de kendimizi orada?
Hocam bireyin kendini potansiyelinin üstünde zorlaması deyince şimdi
Oğlum o var ya sabah akşam çalışan beyaz yaka mavi yaka arkadaşlardır bu kendini zorlayan. Kalan zaten zorlamıyor ki ülkede kendini ya.
ben bir şey diyeceğim hocam. Bu gerçek olsaydı Batman psikopat olması lazımdı o zaman. Adam gündüz iş adamı, gece süper kahraman. <laughs> Yani günde affedersiniz 2-3 saat zor bela uykuyla bu adam gayet yaşıyor. Şimdi bana çok açıkçası gerçekçi gelmedi.
Ay, yalan.
Yalan diyoruz.
Tamam.
Şöyle ben notlarıma bakayım. Bahsetmediğimiz bir şey kaldı mı?
Yalan olur ne söylesem ne.
Messi ismi dedik. <laughs> Sayın Varank'a geçmiş olsun dileklerimizi dedik. Şimdi hocam evet. Oltu Kalesi'ne çıkan bir şahıs maske takarak tuhaf hareketler yaptı <laughs> diye bir haber varmış orada. Orada değinmeden geçelim. Oltu Kalesi'ne çıkan maskeli vatandaş.
Değinmeden geçelim mi?
Geçmeyelim diyecektim.
<laughs> Geç abi o zaman.
Özür dilerim.
Herif delirmiş zaten yani.
Değinmeden geçelim Erzurum'un Oltu Kalesi'nde. Şimdi ben şeye takıldım hocam. Haberin başlığında demişler ya maske takarak tuhaf hareketlerde bulundu. <laughs> Yani şöyle bir gözünüzde canlandırın mesela. Adamın biri Oltu Kalesi'ne çıkmış. Yani oraya çıktıysan ne hareket yapsan zaten tuhaf gelecektir <laughs> kardeşim. Yani burada mesela ne yapsaydı acaba normal hareketlerde bulundu falan yazacaklardı mesela. Değişik yani. Kaleye çıktı.
Ne?
Şöyle bir etrafa bakınsaydı falan.
Tamam en fazla olur normal.
Normal mi diyeceklerdi yani. Ama belli ki çıkmak yasak demek ki. Bu arada yasaksa da mesela kaleye çıkmak niye yasak onu da anlamış değilim.
Kaleye çıkmak yasak değildir ya. Kalelerin çoğu halka açık zaten.
Halka açıklıyorsunuz. Bu vatandaşın maske takması mı problem oldu yani?
Tabii canım. Odur ya, bir de böyle şey gör.
Ya kardeşim <laughs> bak, kılık kıyafet özgürlüğü dedik. Bunlara takılmayalım dedik değil mi? Yani bu insanın maskesi mi sizi rahatsız etti ya?
<laughs> Oğlum adam
Belki inancının gereği takıyor. Nereden biliyorsunuz?
içimizde maskesiz maskeliler var.
<laughs> Aynen böyle bir terbiyesizlik olur mu ya?
<laughs>
Oy oy. Ben gerçekten takıldım. Bir sonraki programı Oltu Kalesi'nde yapalım derim ben hocam.
Oltu Kalesi nerede?
<clears throat> Az önce dedik ki hocam Erzurum'daymış.
Atlamışım ben oraya. Erzurum muydu? Ha, tamam.
Şimdi Tokat'tan yine bir vatandaş haberi var hocam. Çok kalabalık diye kabre girememiş mezarlığa.
He?
Kabir ziyaretini uzaktan dürbünle yapmış.
Hay maşallah ya.
<laughs> Şöyle enteresan bir şeyi var, fotoğrafı vardı.
Vallahi Hubble gibi bir şey bu yani.
<laughs> Hubble gibi hocam.
Abi.
Bir elinde böyle teleskop, diğer eli şu şekilde duaya amin demek için duruyor.
Allah'ım kabul et falan.
Allah kabul etsin hakikaten.
Birileri ışıkların ötesine bakıyor, birileri...
Ya başka ışıkların, karanlıkların ötesine. Şimdi benim burada tuhafıma giden şu oldu hocam.
Dünyada böyle işte.
Mesela dürbünle orada neye bakıyorsun?
Mezar taşında ruhuna Fatiha yazan yere bakman lazım. Yoksa okuduğun dua kabul olmaz.
Ha, nokta atışı.
Mesela mezarlığın geneline baktın ya mesela.
Tamam.
Tamam mı? Böyle açtın. O hepsine gider. Ama mesela ben dedeme okuyacağım ya, kendi dedeme.
<laughs> Hisse bölünmesin diyorsunuz.
Rahmetli Mustafa Acar mesela.
Evet, Allah rahmet etsin tüm geçmişlerimizi.
Tahir Kahya iki dedem. Bak mesela onun ismini okudum. Altındaki ruhuna Fatiha'yı okurken <laughs> ha dürbünden onu görüyor olmama.
<laughs> Dürbünden mi öyle büyüteç gibi kullan?
Şimdi kaydı gitti.
Anladım.
Kaydı gitti, o şeye gider.
Gerçekten evet.
Gene gene.
Genele gitti.
Lan bunu bu kadar nasıl ben teferruatla anlattım lan.
Etkisi bayağı azaldı diyorsun. <laughs> Gerçekten hocam. Hocam hazır madem böyle dini bilginiz yüksekken size ben bir soru sorayım.
Oğlum zor bir şey sorarsın dini dedin şimdi ya.
Dini bir yok, çok kolay soracağım hocam. Onunla da zaten ufak ufak kapatalım.
Ya Ayetel Kürsi'yi oku gibi bir şey gelmeyecek değil mi yani Kurtuluş bence.
<laughs> Yok hocam, ezbere dayalı değil, yorum sorusu daha ziyade.
Sor bakalım.
Şimdi çocukluğumuzdan beri bizim hep duyduğumuz, mesela ortaokul din bilgisi öğretmenimizin de söylediği, birçok hocalardan da ben bunu duydum. Diyorlar ya hocam, kıyamet akşam ezanından sonra kopacak. Yani bir akşam vakti kopacak diyorlar mesela.
Hangi akşam ezanı?
Günlerden de cuma diye mesela söylenenler var.
Tamam.
Cuma akşamı. Şimdi benim aklıma şu takılıyor <laughs> hocam. Burada akşam ezanı okunurken başka yerlerde sabah ezanı okunuyor ya. Mesela o nasıl olacak?
Abi ben gelişten anladım mevzuyu. Abi sadece orada kopacak.
<laughs> Hocam dünyanın bir <laughs> bölgesel kıyametler diyorsunuz.
Mesela bak bir de Çorlu'da akşam ezanı oku koptu ya, burada koptu. Ya mesela Çerkez'de kopmuyor mesela o zaman.
Mesela Çerkezköy için kıyamet vakti. Böyle şey. <laughs> Ramazan ayında beklediğimiz iftar vakti gibi bir şey. Hocam bütün bir dakika, öyle bölgesel şeyi ben kabul etmem.
Tövbe ya.
Bu cevabı ben kabul etmiyorum.
Kıyamet çünkü bütün evrenin böyle dürülüp bükülmesi, tekrar içinin kapanması şeklinde anlatılıyor hocam.
Ay Allah ya. Çup gitti.
Şu anda biliyorsunuz genişliyor ya bütün evren. Şu an biz konuşurken bile genişliyor.
Aa,
Bu genişlemenin hop böyle tersine dönmesi, kapanması şeklinde. Koca bir evren hocam toplu iğne ucu kadar bir yere sığacakmış.
sığacak. O da akşam ezanında olacak.
<laughs> Yani en azından tetikleyici start akşam ezanı başlıyor.
Yani inşallah öyledir. Ne diyeyim abi şimdi yani.
İşte nerenin akşamı konusunu bilenler buradan yorumlara yazsınlar değerli izleyenler.
Ha. Ha, Greenwich'in. Greenwich'in akşam saati.
Nere? Greenwich'in akşamı. Greenwich'i kabul etmeyiz. Hocam miladi takvimi kabul etmeyen bir kültürün evlatlarıyız. Greenwich işine baksın diyoruz. Bir sonraki bölümde <laughs> görüşmek üzere. Hepinize hoşça kalın diyoruz efendim. <laughs>